Evet arkadaşlar, bugün size I V kateterden ilaç uygulama ve serum takma işlemini göstereceğim. İlk olarak ellerimi yıkadım ve eldivenlerimi giydim. Az önce serumumu zaten hazırlamıştım. İlacım da burada hazır. Ee, şimdi başlayalım. Ben altına e, pamuk yerleştiriyorum kan akma riskini önlemek için. Pamuğumu yerleştirdim. Şimdi e, enjektörümdeki iğneyi çıkarıyorum. Hiçbir yere değdirmeden, kontamine etmeden beyaz kapağımı açıyorum ve hemen ardından enjektörümü takıyorum. Enjektörümü taktıktan sonra buradaki beyaz kapağın kaybolmasını istemiyorum. O yüzden e, buradaki mavi bölmeyi açıp bunu oraya takıyorum. Mavi bölmeye taktıktan sonra e, ilk olarak e, buraları kontrol ediyorum ve yavaş yavaş iğnemi uyguluyorum. Bana söylenilen süreye göre yavaş yavaş uyguluyorum. İğnemi yavaş yavaş uygularken hastanın buralarında şişlik olup olmadığına bakıyorum ve hastada ağrı hissinin oluşup oluşmadığını gözlemliyorum. E, ardından e, şimdi serumumu takacağım. Serumumu da takarken aynı şekilde buradaki koruyucu iğnesini çıkarıyorum. Koruyucu iğneyi çıkardıktan sonra hemen enjektörümü çekip arkasına serumumu takıyorum. Serumumu bana söylenen dakikada ayarlıyorum ve e, hastaya gitmesini sağlıyorum. E, yine aynı şekilde buralarda ağrı, şişlik olup olmadığını hastama soruyorum. Bunları uygulamadan önce aslında eğer damar yolum önceden açılmış bir damar yoluysa e, hastanın damar yoluna e, birazcık esep verebilirim. Bu şekilde orada oluşan pıhtıları falan e, yani düzeltmiş oluruz. Bu kadar.